Şapkamız var. Hava sıcak. Uygun görürseniz.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Çorum'da dondan etkilenen meyve bahçelerini inceledi.
Her yerde ceviz yok.
Bayraktar, Türkiye genelinde 11 Nisan'da etkili olan zirai dondan olumsuz etkilenen Pınarcık köyündeki meyve bahçelerini ziyaret etti.
Yani Çorum için söyleyelim, Çorum'da meyve olarak %90'ın altında değil, %100 zarar var.
Burada arazi sahiplerinden donun etkileriyle ilgili bilgi alan Bayraktar, çiftçilerin sorunlarını dinledi.
Bu tabii ki hani verim var anlamına değil. Bizim yapacağımız, yine söylüyorum, yöresel olarak bölgeye uyumlu fidan yetiştirip.
Tabii o şart.
Bayraktar, Türkiye'de çiftçimiz kamu ve özel bankalara, tarım kredi kooperatiflerine borçlanarak üretim yapıyor. Fakat zarar eden çiftçi bu borçlarını ödeyemiyor dedi.
Türkiye'de çiftçimiz özel bankalara, kamu bankalarına, tarım kredi kooperatiflerine borçlanarak üretim yapıyor. Yani bu gerçeği kabul etmemiz lazım. Çiftçi borçlanarak üretim yapıyor. Dolayısıyla bu sene bu ürünlerden para kazanamayacağı için borçlarını da ödeyemeyecek. Yani bu borçların muhakkak surette yapılandırılmasını istiyoruz. Bunu Cumhurbaşkanımıza da anlattım, ilgili bakanlara da söyledim. Bununla alakalı bir çalışma yapılması lazım. Bu çok önemli.
Doğal afetlerin tarımı doğrudan etkilediğine dikkat çeken Bayraktar, tarım sigortalarıyla ilgili çiftçilerin memnuniyetsizliğine de değindi.
Bir de gittiğim yerlerde bugün Tarsim Yönetim Kurulu Başkanı'yla da bu konuyu sabahleyin bakanlıkta toplantıda paylaştım. Tarsim'le alakalı şikayetlerin de giderilmesi lazım dedik. Yani Tarsim'in alanlarda adil bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde tespit yapmasını istiyor çiftçimiz. Bunu kendilerine bu sabah da ilettim. Ama bunu daha evvelki yapılan toplantılarda da dile getirdim. Ve her türlü tedbiri alacaklarını da bugün bana ifade ettiler. Şimdi Tarsim alanların 5'te birinde ve çiftçimizin 3'te birinde bugün yani Tarsim var. Bu yeterli değil. Bakın alanların 5'te biri, üreticilerimizin 3'te biri Tarsim'de. Bu yeterli değil. Bunu artırmamız lazım. Çünkü bu doğal afetler belli ki başta kuraklık olmak üzere. Bakın net söylüyorum. Bununla ilgili açıklamalarım da var. 2030 yılından sonra Türkiye su fakiri bir ülke olacak. Kişi başı su miktarı 1000 metreküpün altına düşecek. Bunun tedbirlerini şimdiden almamız gerekiyor. Almazsak ne olur? Almazsak Allah muhafaza ülkenin gıda güvenliği tehlikeye girer. Bak bunu net söylüyorum.
Çiftçilerin sosyal güvenlik primlerini ödeyemediğini söyleyen Bayraktar, bugün çiftçimizin SGK primi 9.000 lira olmuş, bu çok yüksek dedi.
Israrla talep ettiğim bir konu daha var. Sayın Cumhurbaşkanı'na da arz ettim.
Çiftçimiz sosyal güvenlik primlerini ödeyemiyor. Ödeyemiyor dedim. Primler 9.000 lira olmuş ve çiftçimize ağır geliyor dedim. Bunu Maliye Bakanı'na da söyledim, Çalışma Bakanımıza da söyledim. Bak net söylüyorum. Bunun üzerine gidiyoruz. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Bunu şuradan anlıyoruz. 2021 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı olan çiftçi sayımız 1 milyonken bugün 400 bine düşmüş. Bakın kaç yılda? 3 yılda. Şimdi ne yapıyor çiftçilerimiz? Ziraat Odası'na geliyor, muvaffakat belgesi alıyor, çıkıyor oradan. Ama emekli olamayacak. Sosyal güvenliğini kaybediyor. Dolayısıyla tabii onlarla da alakalı belki geçmişe dönük saydırmak suretiyle bir prim ödemesi yaptırmak suretiyle belki emekliliğine hak kazandıracağız. Ama bugün için Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödemeyen bu çiftçilerimizin emekli olması mümkün değil. Onun için bu primlerin aşağı düşürülmesini talep ettik. Onunla ilgili bir çalışma yapılıyor. İnşallah muvaffak oluruz.
Çiftçilere verilen desteklerle ilgili soruları da yanıtlayan Bayraktar, destekleme modeli değişiyor ancak mevcut destekler yetersiz şeklinde konuştu.
Şimdi biz bu desteklerin çünkü maliyetlerimiz çok arttığı için bu desteklerin sürekli artırılmasını talep ediyoruz zaten. Şimdi destekleme modeli bu sene değişiyor. Bir çalışma yapılıyor. Bu açıklandığı zaman bu destek miktarıyla alakalı biz de bir görüş beyan edeceğiz. Çünkü artık destekler alan bazlı destekler şeklinde, yani gübre, mazot vesaire hepsi birleşiyor. Primler hepsi birleşiyor. Toplu olarak ödenecek. Her bölgeyle alakalı bakanlık bir çalışma yapıyor. Biz zaten desteklerin sürekli artmasını istiyoruz. Yani maliyetlerimiz çok ciddi manada artıyor gerçekten. Ve Türkiye'de çiftçimiz maliyet baskısı altında. Ve maliyetlerimiz arttığı için de bazı ürün fiyatlarımız da üretici bazında artıyor haklı olarak. Dolayısıyla maliyetleri aşağıya düşürmeden, çiftçiye destek vermeden ürün fiyatlarını da aşağı çekemeyiz. Sadece bizim değil, bakın lojistik artıyor, paketleme artıyor, ambalajlama artıyor. Bütün maliyetler ciddi bir şey getiriyor. Yani pazara ininceye kadar katlanarak gidiyor. Dolayısıyla ama biz tabii özellikle tarım sektöründe maliyetleri aşağı düşürürsek daha ucuz üretiriz diye söylüyoruz kendilerine ve desteğin artırılmasını talep ettik. Onlar da biz artıracağız dediler. Şimdi bir çalışma devam ediyor. Bir önümüze gelsin. Ona göre yorum yapalım.
Bayraktar, tarımda ithalata da net bir şekilde karşı olduklarını belirterek, et ithal ediliyor ama fiyatlar düşmüyor. Hasat döneminde yapılan ithalat üreticinin kazancını baltalıyor diye konuştu.
Şimdi biz zaten her türlü ithalata karşıyız. Bunu net söyleyelim.
Yani hayvan ithalatına da, hayvan ithalatı yapıyoruz da Türkiye'de et fiyatları düşüyor mu? Önemli olan üretimi artırmaktır. Zaman zaman ithalat olur. Üretim yeterli olmaz, ithalat olur. Ama bunu hasat döneminde yapmamak lazım. Yani üretici 3 kuruş para kazanacak, hasada girerken siz ithalat yapıyorsunuz ve üretimi öldürüyorsunuz. Çiftçiyi tarladan soğutuyorsunuz. Ben net olarak şunu söylüyorum. Her türlü ithalata karşıyız Ziraat Odaları Birliği olarak. Üretim, üretim, üretim. Mücadelemiz de bununla ilgili.